İnsanların gerçek fıtratı çok şahanedir. Neşelidir, sevgi doludur. Ciltleri pırıl pırıldır normal bir insanın. Sağlıklıdır. Saçları sıhhatli olur. Cildi sıhhatli olur. Neşeden yerinde duramaz. İman zafiyetinden, Allah'a uzaklıktan bu duruma düşüyor insan, bu perişan hale düşüyorlar. Bu acının kökeninde o var. Yani bu fersiz bakışların, bu mesela artık acıdan mesela dili, ağzı acıyor. Ağzı dili kuruyor. Gözleri kuruyor. Yani cildi çekiliyor. Saçlarının bütün vasfı gidiyor. Bütün vücut bozuluyor. Bütün vücudunda. Vücuduna urlar başlıyor birçok yerinde. Kemik erimeleri başlıyor. Genç yaşta çöküyorlar. Mesela 30 yaşında bir kadın 50 yaşında gibi görünüyor. 30 yaşında daha gelindiğinde. 40 yaşında bir kadın 60-70 yaşında gibi görünüyor. Ve feci şekilde ezilme, büzülme ve çökme meydana geliyor. Halbuki Kur'an'a tam tabi olmuş olsalar ölünceye kadar çok genç ve dinç kalırlar. Bayağı sağlıklı olurlar. Ama onda uyanıklık yaptıkları zannediyorlar. <laughs> Yani insanları sevmemek, Allah'tan uzak olmak, Kur'an'dan uzak olmayı da modernlik ve aklı başında olmak ve böyle basiretli bir hareket olarak görüyorlar. Ferasetli bir hareket olarak görüyorlar. Görmüyor musun yaşantına? <laughs> Baksana, madem öyle akıllısın niye sürünüyorsun böyle? Mutlu olduğun bir tane günün var mı? Yok. İçinden gelerek güldüğün, neşelendiğin bir an var mı? Yok. Gerçek bir dostun var mı? Yok. Hiç sırdaşın var mı? Sohbet ettiğin kimse yok. Peki o zaman sen sürünmeye mi geldin dünyaya? Sen Allah'a kul olmaya geldin ama kendi elinden kendini süründürüyorsun. Kendi elinden kendini cehennemin içine sokmuş oluyor.